Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün aracımızın periyodik bakımını yapacağız. Öncelikle aracımızı bu şekilde düz bir zemine alıyoruz. Sonrasında aracın sağ lastiğini yüksek bir cismin üzerine çıkaracağız. Evet, aracımızı bu şekilde taşın üzerine aldık. Ve şurada aracın yağını boşaltabileceğimiz bir boşluk, bir alan oluşturduk kendimize. Sonrasında aracımızın kaputunu açıyoruz. Motorumuzun biraz ısınmış olmasına dikkat edelim. Yağın süzülebilmesi için, akışkan olabilmesi için biraz ısınmış olması gerekiyor. Şurada gördüğümüz yağ doldurma kapağını açıyoruz ve kenara alıyoruz. Arkadaşlar, aracımızdaki atık yağı boşaltmak için bu şekilde üzeri kesilmiş eski bir yağ bidonu kullanacağız. Aracımızın alt kısmına doğru eğiliyoruz. Bakın, aracımızın yağ karteri burası. Yağ tapası da şurada görünen şu parça. Tam olarak şu parça. Şimdi biz atık yağ bidonumuzu bu şekilde alta koyuyoruz. Evet arkadaşlar. Şu anda bizim aracımızın karter tapası şu şekilde. Alyan anahtar. Aracımız Fiat Uno. Şimdi karter tapasını açacağız. Şu şekilde. Biraz zorlamamız gerekiyor. Evet, karter tapamızı gevşettik. Bu işlemi yaparken bir eldiven imkanınız varsa eldiven kullanmanız sizin faydanıza olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde yağımız iyice süzülene kadar bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aracımızın yağı iyice süzüldü. Şimdi aracımızın şurada bulunan yağ filtresini değiştirmek için sökeceğiz. Bunun normalde sökme aparatı var. Fakat ben kendi imkanlarımla şu şekilde eski bir kemerden bir aparat yaptım. Şu şekilde bakın, birleştirerekten kemerin uç kısımlarını tam olarak şöyle geçirdiğimiz zaman Filtrenin üst kısmına geliyor. Şuradan da bir miktar sıktığımız zaman tamamıyla filtreyi sıkıştırmış oluyor ve filtreyi bu yolla çıkarabiliyoruz. Şimdi ben bu yağ bidonumu filtrenin alt kısmına çekiyorum bu şekilde. Şimdi filtremizi sökelim. Evet. Filtremizi bu şekilde gevşettik. Şimdi filtremizi de aynı şekilde söküyoruz. Yağ filtresi motor içerisindeki yağın süzülmesini sağlar. Bu sebeple her bakımda motor yağı ile beraber bu filtrenin de değişmesi gerekiyor. Evet. Şimdi bu filtreyi değiştirmediğiniz takdirde şu anda bu filtreden akan yağ sizin motor içerisine koyacağınız yeni yağın içerisine tekrardan karışacaktır. Ortalama dört yüz gram bir yağ var filtre içerisinde. Filtreyi değiştirdiğinizde otomatikmen bu kirli yağ yeni motor yağınıza karıştırmamış olacaksınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, filtremizi de söktükten sonra filtrenin oturacağı yerleri temiz bir şekilde siliyoruz. Sonrasında takacak olduğumuz şu yeni yağ filtresinin önündeki jelatini söküyoruz. Ve bakın, filtrenin şu conta kısmını şu şekilde alıyoruz ki conta yerine otururken güzel bir şekilde otursun ve kayma yapmasın diye. Evet. Filtremizi bu şekilde sıkıyoruz. Arkadaşlar, yağ filtrelerini değiştirirken, sökerken bir aparat yardımıyla sökebilirsiniz. Fakat takarken kesinlikle filtre sökme aparatıyla bu filtreyi takmayın. Çünkü sonradan araç ısındığı zaman zaten bu filtre tam olarak yerine oturuyor, sızdırmazlık sağlıyor. Siz bunu iyice sıktığınız zaman daha da yerine oturuyor sonrasında. Tekrar değiştirmek istediğinizde bazen aparat yardımıyla dahi bu filtreyi sökemiyorsunuz. O yüzden sadece kol kuvvetinizi kullanaraktan bu filtreyi yerine oturtursanız herhangi bir yağ kaçağı yapmayacaktır. Evet arkadaşlar, aracımızın yağı tamamen süzüldü. Şu an gördüğünüz gibi sadece damlalar şeklinde geliyor.
Şu bizim karter tapamız. Karter tapamızı taktığımızda sızdırma yapmasın diye tapamıza bir miktar şu şekilde teflon sardık üzerine. Şimdi tapamızı tekrar yerine takıyoruz. Arkadaşlar tıpkı yağ filtresi gibi bu tapayı da taktığınız zaman çok aşırı zorlamayın. Yani gücünüzü bu tapa üzerinde denemeyin. Şu şekilde bir miktar sıktıktan sonra zaten sızdırma yapmayacaktır. Aşırı sıktığınız zaman bu tapanın dişlerini sıyırabilirsiniz ve bu da sonradan tekrardan size ekstra bir maliyet çıkarır. Şimdi şu şekilde tapamızın etrafındaki yağ kalıntılarını da bir bez yardımıyla silelim. Temiz bir görüntü olsun. Evet, şimdi yeni yağımızı araca koyma işlemine geçelim. Evet arkadaşlar, Fiat Uno araç için ben Petrol Ofisi'nin yirmi elli motor yağını aldım. Bu yağın ömrü ortalama beş bin kilometre olarak biliniyor. Fiat Uno araçlarda bakın yağ koyma yeri şurası. Genelde motorun üst kısmında bir yerlerde olur bu yağ ekleme kısmı. İster normal e, yağ bidonundan direkt boşaltabilirsiniz. Ya da şu şekilde bir şişe yardımıyla vesaire bir huni yapabilirsiniz. Benim hunim olmadığı için ben bir şişeyi kesip bunu huni gibi kullanacağım arkadaşlar. Evet. Motor yağımızın kapağını açtık. Şu kısımdan jelatinini söküyorum. Sizler yağ alırken arkadaşlar bu şekilde bandrol olmayan, jelatin olmayan motor yağlarını almayın. Evet, şu anda yağımızı ekliyoruz. Bildiğim kadarıyla bu araçlar ortalama üç buçuk dört litre arası yağ alıyor. Bizim yağımız dört litre. Şöyle bir yarım litre bidonumuzda kalana kadar yağ ekleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Motor yağımızın ortalama üç buçuk litresini şu anda aracımıza koyduk. Bu şekilde aracımızın yağını ekledik. Arkadaşlar, araçlarımızın cam yıkama suyu var. Bu da bir miktar eksik. Bunu da tamamlayalım.
Evet, cam suyumuzu da tamamladık. Arkadaşlar, periyodik bakımda bakılması gereken bir diğer parçamız da şu hava filtre kazanının içerisinde bulunan hava filtresi. Şu şekilde iki tane yanda iki tane üstte olmak üzere dört tane vidası var. Şimdi bu vidaları sökelim ve hava filtresini de gösterelim. Evet arkadaşlar, hava filtremizin vidalarını söktük. Bu şekilde hava filtre kazanımızdan ayırıyoruz. Bakın, hava filtresi dediğimiz parça tam olarak şu. Bildiğiniz üzere içten yanmalı motorlarda araçlar hava yakıt karışımıyla çalışır. E, motor çalıştığı esnada aracın içerisine giren havanın e, tozdan, pislikten arınması için bu filtreden geçmesi gerekiyor arkadaşlar. E, şu anda ben bu hava filtresinin yenisini temin edemedim ama birkaç gün sonra bu hava filtresini de değiştireceğim. Siz de periyodik bakımlarınızı yaparken bu hava filtresini de değiştirmenizde her zaman fayda var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aracımızın yağ bakımı burada sona erdi. Şimdi aracımızın motorunu çalıştıracağız. Koymuş olduğumuz yeni yağın motor içerisinde bir sirkülasyon yapmasını sağlayacağız. Sonrasında yağ seviyesini kontrol edip işlemi sona erdireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aracımızı bir süre çalıştırdık. Şimdi şuradaki yağ çubuğundan aracımızın yağını kontrol ediyoruz. Şöyle bir bez yardımıyla çubuğun ucunu siliyorum ve tekrardan buraya yerleştiriyorum. Evet, yağ çubuğunu çektiğim zaman aşağı yukarı yağın hangi seviyede olduğunu görebiliyorsunuz. Bakın, yağın şu aralıkta olması lazım. Bizim yağımız şu an şu seviyelerde. Yani şu anda aracımızın motor yağı ideal. Bu şekilde aracımızın yağ değişimini tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Siz de aracınızda böyle yağ değişimi ihtiyacı varsa bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi sizlerle değiştirmiş olduğumuz yağla eski yani e, atık yağla e, motorumuza yeni koyduğumuz yağı e, iki tane ayrı pet bardağı koyaraktan, şeffaf bir şişeye koyaraktan e, aradaki farka bakalım.
Evet arkadaşlar, şuradaki bizim motorumuzun içerisinden çıkan atık yağ. Ortalama bir beş bin altı bin kilometre araçta kullanılmış olan yağ. Yağın rengini ve kıvamını görüyorsunuz. Yağ katran gibi olmuş. Şu şekilde yağın kıvamını, rengini baktığınızda katran gibi olduğunu görebiliyorsunuz. Evet. Şimdi aracımıza yeni koyduğumuz yağın rengine ve kıvamına bakalım. Evet arkadaşlar, bakın. Bu da aracımıza şu anda koyduğumuz yeni yağın kıvamı. Şimdi yirmi elli motor yağı kullanılan araçlarda yağın beş bin kilometrede değişmesi gerekiyor. Tabi on kırk kullanan, beş otuz numaralı yağları kullanan araçların yağları on bin ya da on beş bin kilometre civarlarında değişiyor. Fakat eğer aracınızda siz de yirmi elli yağ kullanıyorsanız, aracınız eski bir araçsa, Fiat Uno gibi, Tofaş grubu gibi, bakın beş bin kilometrede yağın geldiği durum. Tamamen akıcılığını, kayganlığını vesaire yitirmiş yağlar sizlerin motorunda zamanla aşınmalara sebep olur ve bu da size çok büyük masraflar çıkarır arkadaşlar. Bu videomu da burada sonlandırıyorum. Beni izleyen, beni dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Sizlerden ricam, kanalıma abone olursanız ve videolarıma da beğeni atarsanız beni çok sevindirmiş olursunuz. Bu veya buna benzer videolar tekrardan gelmeye devam edecektir arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyorum. Hepiniz selametle kalın.